Evet arkadaşlar, eğitim serimize başlıyoruz. Şimdi öncelikle size verdiğim, yani açıklama kısmında size vereceğim bu linke girin arkadaşlar. voyager.devdojo.com, yani bu siteye girin. Girdikten sonra burada doküment kısmı var arkadaşlar. Buraya geldiniz. Şimdi ilk başta bize Voyager'ı böyle tanıtıyor falan filan, neyse 1.4 sürümündeymiş vesaire vesaire, geçelim. What is Voyager? Voyager nedir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapalım. Yani Türkçe diline çevirelim. Arkadaşlar, Voyager'ı kurmadan önce ne olduğunu ve ne olmadığını öğrenmek için bir dakikanızı ayırın, önemlidir vesaire diyor. Şimdi Voyager'la ne yapabildiğimizi söylüyor arkadaşlar burada. Voyager sizin bir web sitesinin arayüzünü oluşturmak için kullandığınız bir teknoloji diyor işte. Uygulamanız için veri eklemenin, düzenlemenin, silmenin işte kolay olduğunu söylüyor. Bir menü oluşturma, yani o örnek veriyorum sitenizde sol tarafta bizim hani admin panellerinde listelediğimiz işte ayarlardır, işte sayfalardır, postlardır vesaire vesaire bir sürü sol tarafta hani menülerimiz oluyor. Onları oluşturmanın kısa bir yolu. Ve dosyalarınız için medya yöneticisi. Medya yöneticisi de aynı WordPress'teki gibi arkadaşlar. O medya yönetici, yani dosyalarınızındır, işte resimlerinizin veya PDF dosyalarınızın, yani herhangi ne varsa dosya ile, yani file olarak yüklediğiniz ne varsa orada görüntüleyebileceğiniz, ismini değiştirebileceğiniz bir medya yöneticisi. CRUD işlemleri dediğim gibi, CRUD işlemleri de burada ekmek olarak, yani şunu tekrardan şöyle yapalım. Bread yani ekmek olarak şey yapmışlar. Bu da bunun açılımında size şöyle söyleyeyim. Neden? Bu yani kısaltmanın bir anlamı var. Burada CRUD, create, read, update, delete değil mi? Create oluşturmak, read okumak, update güncellemek, delete de silmek. Burada da browse göstermek, yani data table'ı kullandığımız yer. Read okumak, ondan sonra edit güncellemek, add yani eklemek, delete de silmek. Yani aynı şu mantığı şuraya getirmişler gibi bir şey. Bu da yani bunu da ekmek olarak <laughs> burada kısaltmasını yapmışlar. Laravel ne değildir? Yani bu kısım şöyle algılanmasın. Hani Laravel CMS değildir falan değil. Laravel bunları yapabiliyor. Bunları yapabildiği için hani bunların hepsini yapabiliyor zaten. Onu demeye çalışıyor. Hani bir blog oluşturabilirsiniz. Bir CMS sistemi de yapabilirsiniz. Hani bunlar değil derken bunlar için değil. Buradaki söylemesinin amacı şey diyor. Laravel hani sırf CMS amaçlı kurulmamıştır. Veya sırf bir blog kurma amaçlı, yani blog sitesi kurma amaçlı kurulmamıştır. Onu demeye çalışıyor. Hatta şurada da şu alt kısımda da yazar. Voyager bir CMS veya bir blog platformu değildir. Ancak bir CMS veya bir blog platformu oluşturmak için kullanılabilir diyor. Hani o demek istediği o.
Şimdi arkadaşlar, Voyager'ın ne olduğunu öğrendik. Hani şuradakilerin hepsini yapabileceğiz. Bu çok güzel bir şey. Hani eğitimi devam ettirdiğimiz zaman izlediğinizde göreceksiniz. Yani gerçekten harika bir şey. Şimdi Laravel'i niye böyle oldu? Geri gidelim. Kusura bakmayın, neden olduğunu ben de anlamadım. Şimdi Laravel'i burada gereksinimler gibi bir şey burası. Diyor ki Laravel hani Voyager'ı 6, 7 ve 8. versiyonda kullanabilirsiniz. PHP sürümü de 7.3 olması, yani 7.3 ve yukarısı olabilir arkadaşlar. Bunun hani bu gereksinimleri bunlarmış. Şimdi indirme kısmına geçelim. İndirme kısmı da arkadaşlar ilk önce tabi burayı yapmadan önce ilk önce biz bir projemizi oluşturacağız. Şöyle ben PHP Storm'u açıyorum. İlk önce Laravel'i indireceğiz arkadaşlar. O yüzden Laravel'i indirdikten sonra Voyager'ı indireceğiz. İlk önce o işlemimizi bir yapalım. Laravel'imiz PHP Storm'umuz bir açılsın. Evet. Bekliyoruz hala. Kayıtlı olduğum için herhalde bu kadar geç açıldı. Normalde bu kadar geç açılmıyordu. Evet arkadaşlar, ilk önce yeni projemizi oluşturmadan önce şöyle bir şey yapalım. Buradan htdocs'a geliyorum arkadaşlar. Bu kısımda, yani htdocs'umuzun içinde XAMPP kullananlar için şurada ben bir cmd açacağım arkadaşlar. Htdocs klasörümüzün içinde Laravel new blog deyip Jetstream'le blog diyorum ya. Voyager eğitim diye bir dosya oluşturacağım. Jetstream ile birlikte kurulsun diye böyle tire tire jet yazıyorum arkadaşlar. Laravel new Voyager eğitim. Evet arkadaşlar, kuruyoruz. Buradan 0'ı seçtim. Yes yazdım.
Ve Laravel'imizi Jetstream'le birlikte kurmaya başladık. Arkadaşlar, bu kurulana kadar ben videoyu durduracağım. Video kurulum bittikten sonra videoyu devam ettireceğim. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, Laravel'imiz kuruldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurada şunu bir çalıştıralım. Şöyle copy, sağ tık. Bunu da çalıştırdık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buradan open diyelim. Şurada Voyager eğitim klasörümüzü açalım arkadaşlar. PHP Storm'da. Şunu kapatalım. Tamamdır. Şunu da arkadaşlar buradan npm install'u da buradan kuralım. Node.js dosyalarımız burada arkadaşlar. Node modules olarak gelecek buraya. Onu da kuralım. İnternetten biraz uzaktayım. O yüzden yavaş yükleniyor arkadaşlar. Videoyu da durdurmak istemiyorum. Hani ne yapıyorsam görün diye. O orada yüklensin. Biz de şöyle dosyalarımıza bir bakalım diyeceğim ama o yüklenmeden biz işlerimizi tamamlayamayacağız. O yüzden onun yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Node.js dosyalarımız yüklenmiş. Npm install demiştik. Bunu kapatıyoruz. Şimdi projemizi bir çalıştırmaya bakalım. Ne olacak? Ondan önce bizim bu açık mı? Değilmiş. Şöyle bunu da açalım arkadaşlar. Unutmuşuz. Evet, projemizi çalıştırdık. Şimdi başlatalım. Gördüğünüz gibi ne diyor? Voyager eğitim diye bir veri tabanı ben bulamadım diyor. O zaman biz de veri tabanımızı oluşturalım. Şuradan şöyle localhost, hatta localhost'a girip şuradan direkt şöyle phpMyAdmin'e girelim.
Biz burada Voyager eğitim diye oluşturduk. İş klasörünü Voyager alt eğitim, tamamdır. Şuradan hemen şöyle yeni diyorum. Voyager alt eğitim diyelim. Şunu da şöyle General C yapıyorum arkadaşlar ve oluştur dedim. Şimdi şurayı şöyle yenilediğim zaman bu sefer diyor tabloları ben bulamadım diyor. Hani biz Jetstream'le birlikte kurduk ya arkadaşlar. Bu sefer tabloları bulamadım diyor. O zaman ne yapacağız? Şunu şöyle Ctrl C yaparak şu terminali durduruyorum arkadaşlar. PHP artisan migrate diyorum arkadaşlar ve tablolarımı yüklüyorum ve başarılı bir şekilde yüklendi. Serve deyip tekrardan çalıştırıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Jetstream ile birlikte kurularak gelmiş arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde çalışıyor dedik fakat arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan şey yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın burada mix manifest hatası veriyor ya, bunun çözümü şu diye düşünüyorum. Npm install diyeceğim tekrardan. Bu npm install'u tekrardan kuracaksınız arkadaşlar. O zaman şu sağ tarafta göreceksiniz böyle şunun bildirimini gösterecek arkadaşlar. Npm run dev. Bunu da yapalım. Evet, mix doluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burası dolduktan sonra gördüğünüz gibi Laravel Mix başarılı bir şekilde build edildi diyor. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bu hatamız kalkacak. Fakat ondan önce PHP artisan serve diyorum. Ve projemizi çalıştırdık. Gördüğünüz gibi düzeldi. Harika. Şimdi arkadaşlar biz Laravel'imizi Jetstream ile birlikte yükledik. Buraya kadar bir sorun yok diye düşünüyorum. Şimdi bu işlemleri hallettikten sonra arkadaşlar Laravel Voyager'ımızı kuracağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İlk önce her şey bitti. Şurayı kapatıyorum şöyle tekrardan. Şuradaki install bölümünde Composer Require Voyager'ı kuruyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ve kurulmaya başlıyor. 1.4 versiyonu şu anda güncel olarak kullanılan. Bekleyelim bakalım. Eğer çok uzun sürerse durdururuz videoyu. Bakayım bir.
Veya Voyager'ı anlatacağımız için burada videoyu durdurmak istemiyorum. Bu video hani biraz uzun olsa da olsun. Bekleyelim yani. Siz de bir hata, yani benle hatayla karşılaşırsam siz de görün diye videoyu durdurmayacağım. Burada en azından. Evet arkadaşlar, Voyager'da şurası kuruldu. Daha sonra şuraya bak, biz buraları zaten ayarladık. Burayı geçiyorum. Şimdi bunu yapıştırıyorum arkadaşlar. PHP Artisan Voyager Install diyorum. Gördüğünüz gibi burada da Voyager'ı projemize kuruyoruz. İşte ya bu install'un amacı Voyager ile ilgili neydi bundan migration'ları arkadaşlar veri tabanına ekliyor. Bunu da yaptıktan sonra diyor ki Voyager'ınızda hani admin panelinizde fake datalar olsun mu? Yani burada onu kuralım mı diyor. Gerçi hani bununla ilk önce bunu yaptık ama bununla beraber yapsak da fake datalar kurulacaktı. Bunu tekrardan kuralım arkadaşlar. Bu daha kısa sürecektir. With dummy yani fake datalar ile beraber kur demek oluyor. Bu da kuruluyor şimdi arkadaşlar. Bunu da kurduktan sonra arkadaşlar bize fake data ne yapıyor? Admin paneline giriş işlemimiz için bize hani fake olarak bir tane kullanıcı e-maili, bir tane de şifre veriyor arkadaşlar. Bununla beraber biz giriş yapacağız sisteme. Eğer hani fake datalar ile beraber kurmazsanız, yani sadece bunu kurarsanız, bununla beraber kurmazsanız arkadaşlar şurada size fake hani admin paneline girmeniz için bir e-mail oluşturmanız gerekiyor. Bir de şifre. Onun için ne yapacaksınız? Buradan şöyle bir e-mail oluşturacaksınız. PHP Artisan Voyager 2 nokta üst üste admin. Yani girmek istediğiniz mail yazıyorsunuz. Sonra create diyorsunuz. Orada zaten size bir de admin password isteyecek. Onu da ayarlıyorsunuz. Ondan sonra sisteme giriş yapabilirsiniz. Evet, buradaki işlem bitti. Ondan sonra şunları yapabilirsiniz de yapmayabilirsiniz de. Yani siz bilirsiniz. Ben bunları yapayım. Yani bunun amacı şu. Bakın şurada şeyi oluşturdu. Neydi bu? Ha, Voyager şunu oluştur arkadaşlar. Şunu. Burada da bakın şey var mı burada? Yok.
Şunu da bir ekleyelim. Göreceksiniz. Buraya şey eklenecek arkadaşlar. Eklendi mi? Eklendi herhalde. Gördüğünüz yani image. Yani bunlar eklendi. Buraları yapabilirsiniz de yapmayabilirsiniz de, sıkıntı yok. Daha sonra buraları yaptıktan sonra burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şu an diyor ki user Laravel'in şeyiyle beraber, hani şöyle söyleyeyim. Jetstream ile beraber user modeli ekleniyor ya sizin tablonuza. Yani şöyle söyleyelim. Şunu kapatıyorum. App'in içinde model klasörünün içinde user var. Yani bu model dosyasıyla Voyager'ın kendi user model dosyasını genişletiyor. Yani burada onu söylüyor size. Bir şey yapmıyor yani. Kendisi yapıyor bunu. Böyle böyle olacak diyor. Route kısmında da Laravel'in kendi şey, Laravel diyorum, özür dilerim. Voyager'ın kendi route yapısını buraya ekliyor arkadaşlar. Çalışma yapısını. Burada da bunu söylüyor. Bizim geri yapacağımız tek şey şu var. Bunu böyle yapıyoruz. Kopyalıyoruz daha doğrusu. Şöyle yapıştırıyoruz. Bu da zaten oluşturulmuş diyor. Tamam. Bunları yaptıktan sonra sistemimizi bir çalıştıralım. Şöyle PHP artisan serve diyorum. Sistem çalışıyor. Şuraya admin yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Voyager'ın giriş paneli geldi. Welcome to Voyager. Tamamdır. Şuradan şöyle admin@admin.com, şifresi de password. Login diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Voyager'ın admin paneli bizim karşımıza geldi. Bir sonraki dersimizde buraları size anlatacağım arkadaşlar ve yavaş yavaş projemize geçeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.